Asya'nın kalbinde dünyadan saklanan dev yapılar var. Üzerleri ağaçlarla kapatılmış, sıradan tepeler gibi gösterilmeye çalışılan bu piramitler aslında kimin mirası? Çin imparatorlarının mı, yoksa Bozkır'ın kudretli topluluğu olan Türklerin mirası mı? Eğer gerçekten bize aitse neden gizlendi? Neden bizden saklandı? Belki de toprağın altında yatan bu sessiz devler, Hunlardan Göktürklere uzanan Türk soyunun nereden geldiğine ışık tutan bir mirasın göğe yükselen anıtlarıdır. Taşlarında kurt simgesinin kudreti, güneşin ve ayın izleri, atalarımızın bize bıraktığı sırlar bu piramitlerde saklanıyor olabilir mi? Peki ya bir gün bu sırlar açığa çıkarsa? O zaman tarih yeniden mi yazılacak? Hazırsanız bu gizemli yapıların sırrını sizlerle birlikte araştıralım. Gözünüzü Çin'in kuzeybatısına, özellikle de Şian ve çevresine çevirin. Bu topraklarda çoğu kişinin bilmediği, ancak tarihçiler ve maceraperest araştırmacıların ilgisini çeken esrarengiz yapılar yükselir. Türk piramitleri. Her ne kadar Çin kaynakları bu devasa mezar anıtlarını genellikle imparator ve hanedan mensuplarına ait görse de, bazı araştırmacılar bu yapıları Türk topluluklarıyla ilişkilendirir. İşte buradan doğan gizem, binlerce yıldır süregelen soruları da beraberinde getirir. Uçsuz bucaksız bozkırların göçebe kavimleri, yalnızca at sırtında savaşan topluluklar değildi. Aynı zamanda kendi dönemlerine özgü ileri mühendislik bilgisine sahiptiler. Bu yüzden, Çin'in batısında ortaya çıkan bazı piramit benzeri yapılarda, Türk kültürünün izlerini görmek şaşırtıcı değildir. Efsanelere göre, Hunlardan Göktürklere uzanan kültürel miras, ölümden sonra yaşam inancını büyük mezar yapılarıyla somutlaştırmış, ölülerini adeta göğe yükseltmeyi amaçlamıştı. Çin'in resmi kayıtlarında bu piramitler çoğu kez gizlenmiş, uydudan dahi görüntülenmesi engellenmiş, üzerleri ağaçlarla kapatılarak doğal tepeler gibi gösterilmeye çalışılmıştır. Bu gizlilik, yapılara ilgiyi daha da artırmıştır. Piramitlerin gizemi aslında modern dünyaya tesadüfen taşındı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında, bin dokuz yüz kırk beşte Amerikalı bir pilot, Çin üzerinde keşif uçuşu yaparken, Şian yakınlarında devasa bir yapı gördüğünü rapor etti. Beyaz Piramit olarak adlandırılan bu yapı, neredeyse üç yüz metreye yaklaşan yüksekliğiyle Keops piramidinden bile büyük görünüyordu. Pilot, gördüklerini hem askeri raporlara yazdı hem de fotoğrafladı. Daha önce bölgede yaşayan bazı misyonerlerin bin dokuz yüz onlarda sözünü ettiği gizemli tepelerle bu rapor birleşince, dünya kamuoyu ilk kez Çin'de dev piramitlerin varlığından haberdar oldu. Ancak Çin yetkilileri uzun yıllar boyunca bu bilgiyi reddetti, yapıların yalnızca eski Çin kraliyet mezarları olduğunu savundu.
Yine de ortaya çıkan fotoğraflar ve sonrasında uydudan yapılan tespitler, bu anıtların sıradan yapılar olmadığını kanıtladı. Şian yakınlarında yer alan en büyük yapılardan biri olan Beyaz Piramit, günümüzde de araştırmacıların ilgisini çeker. Piramitlerin yönelimi, içlerinde bulunduğu düşünülen eşyalar ve çevresindeki kurgan yapıları, Orta Asya bozkır kültürünün izlerini taşır. Bazı teoriler, bu piramitlerin aslında Hun ve erken dönem Türk hükümdarlarının anıt mezarları olduğunu öne sürer. Hunların Çin ile olan uzun süreli mücadeleleri ve zaman zaman Çin topraklarında kurdukları hakimiyet düşünüldüğünde, bu görüş tamamen göz ardı edilemez. Ayrıca Orta Asya'da, özellikle Altaylar ve Moğolistan'da bulunan kurganlar ile Çin'deki bu piramitlerin yapısal benzerlikleri dikkat çekicidir. Her ikisi de ölü hükümdarın eşyaları, atları ve bazen de hizmetkarlarıyla gömülmesini içerir. Tarihi kayıtlarda Türk soyunun tam olarak nereden geldiği bilgisine ulaşılamamış, bu yüzden kimi araştırmacılar belli teorilerle tarihe ışık tutmaya çalışmışlardır. Bu teorilere göre ise Türkler dünyalı değil, gökten gelen bir uygarlığın torunlarıdır. Bu görüşe göre ataları, gelişmiş bir gezegenden dünyaya gelmiş, Orta Asya'da özellikle Altay ve Tanrı Dağları çevresine yerleşmiştir. Türk mitolojisindeki göksel ışıklar, dağlar ve kutsal kurt figürü, bu uzaylı kökenin sembolleri olarak yorumlanır. Bir başka teoriye göre Türkler, efsanevi Atlantis kıtasından gelenlerin soyudur. Atlantis battıktan sonra sağ kalanlar doğuya, Orta Asya'ya göç ederek orada yüksek bir uygarlık kurmuşlardır. Bu uygarlığın izleri Anav, Karasuk ve Andronovo kültürlerinde görülür. Aynı kökten gelen Sümerlerin ve Hititlerin de Türklerin atası olduğu bu görüşle ilişkilendirilir. Bazı kuramlar, Türklerin Sümerlerden türediğini savunur. Sümerce ile Türkçe arasındaki sözcük ve yapı benzerlikleri üzerinden yapılan bu çıkarımlar, Sümerleri ilk Türkler olarak tanımlar. Sümer mitolojisindeki gökten gelen tanrılar, Türklerin göksel soyuna gönderme olarak yorumlanır. Türklerin Pasifik'teki kayıp Mu kıtasından geldiğini öne süren başka bir görüş, Mu halkının Orta Asya'ya göç ettiğini ve burada Türk medeniyetinin temellerini attığını iddia eder. Mu kültüründeki semboller ile Orhun yazıtlarındaki damgalar arasındaki benzerlik, bu görüşü desteklemek için kullanılır. Bazı alternatif tarih anlatılarında ise Türklerin, kuzeydeki efsanevi Hiperborea halkının torunları olduğu ileri sürülür. Hiperborealıların doğayla uyumlu, bilgeliğe dayalı bir yaşam sürdüğü ve zamanla Altaylara göç ettiği söylenir. Bu soyun devamı olarak Türkler gösterilir. Daha uç bir iddia, Türklerin Antarktika'dan geldiğini savunur.
Bu görüşe göre Antarktika bir zamanlar yaşanabilir bir kıtaydı ve oradaki ileri uygarlık, iklim değişikliğiyle kuzeye göç etti. Bu göç eden halk, Orta Asya'da yeni bir kültür başlattı. Modern bilim kurgu yaklaşımına dayalı başka bir teori ise, Türklerin zamanda yolculuk yapan ya da paralel evrenden bu dünyaya geçmiş bir halk olduğunu ileri sürer. Bu görüş, Türk mitolojisinde geçen göksel ışıkla doğma, yer ile gök arasında olma gibi imgeleri zaman dışı uygarlıklarla ilişkilendirir. Bazı anlatılarda Türkler, evrenin düzenini koruyan kadim bir ırk olarak kurgulanır. Güneşidil teorisini bilim kurguya uyarlayan yaklaşımlarda ise Türk dili, evrenin ilk dili kabul edilir. Bu dile sahip olan Türkler, kadim bilginin taşıyıcısıdır. Tüm dillerin Türkçeden türediği iddiası, evrensel bir Türk kimliği fikriyle birleştirilir. Bazı teorilere göre, Türklerin D N A'sında uyuyan bir gen vardır. Bu gen, evrensel bir zaman geldiğinde uyanacak ve Türkler kadim görevlerini hatırlayarak dünyayı yeniden düzenleyecektir. Bu anlatı, özellikle ezoterik ve komplo temelli düşünce yapılarında yer bulur. Tüm bu tezler, tarihsel olarak doğrulanmış bilgilerden çok, efsane, mitler, semboller ve kültürel hafıza üzerinden şekillenmiştir. Ancak Türklerin kökenine dair bilim kurgu yaklaşımları, kimlik ve geçmişle kurulan bağı güçlendirmek isteyen kurgular olarak popüler kültürde sıkça kullanılmıştır. Bazı araştırmacılar, piramitlerin içerisine girildiğinde Türk kültürüne ait sembollere rastlandığını iddia eder. Duvarlarda görülen kurt figürleri, Göktürk alfabesine benzeyen işaretler ve güneş motifleri bu iddiaların en çok dikkat çeken örnekleridir. Kurt, Türk mitolojisinde yol gösterici ve koruyucu bir figür olarak bilinirken, güneş ve ay sembolleri gök ile yer arasındaki dengeyi temsil eder. Ayrıca bazı mezar odalarında, Türklerde önemli bir kutsallığı olan okyay motiflerine ve at süslemelerine rastlandığı öne sürülür. Çin kaynakları bu sembolleri çoğunlukla süsleme veya yerel kültür etkisi olarak tanımlar. Ancak Türk tarihine meraklı araştırmacılar bunları göçebe imparatorlukların doğrudan izleri olarak görür. Eğer bu semboller gerçekten Türk kökenli ise, piramitlerin yalnızca Çin hanedanlarına değil, aynı zamanda Türk hükümdarlarına da ev sahipliği yaptığı ihtimali güçlenir. Bir diğer ilginç nokta, bu piramitlerin üzerinin kasıtlı olarak ağaçlandırılmış olmasıdır. Bazıları, Çin yönetiminin bu yapıları dünyadan gizlemek istediğini, zira onların aslında Türk kökenli olduğunu ve Çin uygarlığının temellerinde bozkır halkların etkisini açıkça gösterdiğini savunur. Komplo teorileri de işin içine girer.
Bazı araştırmacılar, bu piramitlerde bugüne dek ortaya çıkarılmamış teknolojik sırların bulunduğunu, hatta kozmik bilgilerle bağlantılı olabileceğini iddia eder. Gizemle dolu bu anıtlar, yalnızca geçmişi değil, geleceğe dair hayallerimizi de besler. Bir yanda Çin'in resmi tarih anlayışı, öte yanda ise Türklerin göçebe mirasıyla bağ kurmaya çalışan araştırmalar. Gerçek şu ki, Çin'in kalbindeki bu piramitler hala tam anlamıyla araştırılmamış, sırlarını açmamış yapılardır. Belki de toprağın altında, Türk tarihinin karanlıkta kalmış sayfalarını aydınlatacak ipuçları saklıdır. Belki de Çin'in kalbinde gizlenen bu piramitler, sadece taş ve topraktan ibaret değildir. Onlar, Türk'ün unutturulmak istenen izleri, bozkırdan yükselen sesleridir. Her kapatılan giriş, her ağaçla örtülen duvar aslında bizden saklanan bir mirası işaret eder. Fakat tarih, sonsuza kadar saklanamaz. Gün gelir, toprağın altındaki sırlar gün yüzüne çıkar. Gün gelir, atalarımızın unutulmuş anıtları yeniden konuşur. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.